Arkadaşlar, bugün Dünya Ticaret Örgütü ve diğer küresel ekonomik entegrasyonlar, bütünleşmeler üzerine konuşacağız. Ben size genel çerçeveyi çizmeye, özetlemeye çalışacağım. Şimdi <clears throat> bir küreselleşme sürecinden bahsediyoruz, değil mi? Bilgiye dayalı, teknolojinin yoğun olarak kullanıldığı, uluslararası sermayenin hareketliliğinin önündeki engellerin kaldırıldığı, liberal politikaların uygulandığı, neoliberal politikaların uygulandığı bir dünya düzeni içerisinde yaşıyoruz. Bu düzen içerisinde, uluslararası ekonomik sistem içerisinde arkadaşlar, küresel örgütler, işte Dünya Bankası, IMF, Dünya Ticaret Örgütü gibi küresel örgütler, çok uluslu şirketler, bölgesel ekonomik işbirlikleri, ülkelerin birbirleriyle yaptıkları ekonomik işbirliği, kurdukları örgütler, ekonomik bütünleşmeler, işte Avrupa Birliği gibi. Bunlar da devletlerin yer aldığı bu sistem içerisinde etkili faktörler. Hatta buna işte çok uluslu şirketleri ekleyebiliriz, değil mi? Bazılarının cirosu birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılasından büyük. Hükümet dışı örgütleri ekleyebiliriz. Bunlar da uluslararası sistemi etkileyen aktörlerin arasında yer alıyor. Yani artık sadece devletlerin belirlediği bir düzen yok. Bunun dışında başka faktörler de bu düzeni etkileyebiliyor. İzlenen politikalarla yön verilebiliyor. Küresel sistemin bugünkü özeti bu. Şimdi bu sisteme nasıl geldik? Bu tip örgütlerin, küresel örgütlerin kuruluşu daha çok İkinci Dünya Savaşı sonrasına denk geliyor arkadaşlar. Hem ülkeler aralarında işbirliğini, siyasi diyaloğu artırabilmek için bu tip örgütler kurmuşlar. Hem de bu tip örgütlerin artan üretime, sanayi devrimi sonrası artan üretim gücüne, bu üretimin sonucunda ortaya çıkan mallara pazar bulabilmek, pazar yaratabilmek için ülkeler bu tip işbirlikleri ya da örgütler kurmuşlar. Bugün konuşacağımız Dünya Ticaret Örgütü de bunlardan birisi. Şimdi bu dedik ki bu yapıların ortaya çıkışı daha çok İkinci Dünya Savaşı sonrasına denk geliyor. Peki ondan önce ne oldu? Ondan önce de Birinci Dünya Savaşı oldu. Yani bu dünya savaşlarının kapitalizm içerisinde gelişen ülkelerin aleyhine olduğunu, yarattıkları refahı olumsuz etkilediğini gördük.
Meşhur bir 1929 bunalımı var, krizi var, bütün dünyayı etkilemiş. Bu kriz döneminde, 29 bunalımında her ülke kendisini korumak için bir takım önlemler alıyor. Ne gibi önlemler? Daha önce konuştuğumuz ticareti kısıtlamaya yönelik önlemler. İthalatı daha zor hale getirecek önlemler. Bunları gerçekleştiriyorlar. Tabii bunun sonucunda birbirlerine mal satamadıkları için krizin etkisinin daha uzun süre sürdüğünü görüyoruz. Buradan bir tecrübe ediniyor kapitalist ülkeler. Diyorlar ki ticareti kısıtlamak hepimizin aleyhine. O halde bunu bir kenara not edelim. Yeni işte savaş sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulacak düzende bu tecrübe önemli bir rol oynuyor. Ülkelerin parasının değerini değiştirdiğini görüyoruz yine kriz döneminde. Bu nasıl yapılıyor? Sabit döviz kuru sistemi içerisinde altına dayalı, altına bağlı olarak ülkeler paralarının değerini belirliyor. Dolayısıyla ülkenin parası karşılığındaki altın miktarını azaltırsanız bu devalüasyon anlamına gelir. Ulusal paranın satın alma gücünü azaltma anlamına gelir. Şimdi bu 29 bunalımından en hızlı çıkan ülkenin Almanya olduğunu görüyoruz. Almanya artan sanayi gücüyle birlikte bunu da arkasına alarak Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçekleştirilen paylaşımdan pay alamayan bir ülke olarak İtalya ile birlikte işte ilk önce biliyorsunuz Polonya'ya saldırıyor, ondan sonra da İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Yeni bir paylaşım savaşı. Bu savaş daha bitmeden savaşın galibi olduğunu düşünen ülkeler Amerika'nın liderliğinde 1944 yılında Amerika'da Birleşmiş Milletler Para ve Finans Konferansı'nı topluyorlar. Niye topluyorlar? Yani nasıl olsa savaş bitiyor. Bu savaştan biz galip çıkacağız. Peki yeni düzen nasıl olacak? Bir tarafta Sovyet Rusya var. Bir tarafta Amerika liderliğinde kapitalist ülkeler var. Peki ne yapacağız? Savaştan sonra nasıl bir düzen kuracağız? Burada arkadaşlar biraz önce bahsettiğim tecrübelerin ışığında bir kere savaştan sonra ülkeler arasında ödeme sisteminin, parasal alışverişlerin istikrarlı bir şekilde yürüyebilmesi için bir sistem kurmak gerekiyor. Bu görevi Uluslararası Para Fonu yürütecek. Bunu tasarlıyorlar. İkincisi, savaştan Yıkılarak çıkmış, altyapısı harap olmuş Avrupa ülkelerini bir an önce ayağa kaldırmak gerekiyor. Çünkü Sovyet Rusya'nın Avrupa'ya yayılma ihtimali var. Buraya yönelik kalkınma yardımları yapacak, bugün sizin Dünya Bankası adıyla bildiğiniz Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası kuruluyor. Tasarlanan bu küresel kapitalizm mimarisinde sistemin üçüncü ayağını da ülkeler arasındaki ticaretin önündeki engellerin kaldırılmasını amaçlayan bir örgüt önce düşünülüyor. Bu örgütün adı da Uluslararası Ticaret Örgütü. O günkü tasarlanan örgütün adı bu. İTO kısaltmasıyla anılıyor. Yani sermaye hareketleri serbestleştirilecek, mal hareketleri serbestleştirilecek, onu İTO yapacak, parasal işleri IMF yapacak, kalkınma yardımlarını da Dünya Bankası yapacak. Bu şekilde tasarlanmış. Bu Bretton Woods meşhur anlaşmasıyla bu söylediğim üç örgütten ikisi kurulabiliyor ancak. IMF ve Dünya Bankası kurulabiliyor. Uluslararası Ticaret Örgütü'nün kurulması konusunda özellikle Amerikan Senatosu'nda kabul görmeyince bu aksama oluyor ve bu iş erteleniyor. Ertelenince gelişmiş sanayileşmiş ülkeler, gene Amerika'nın liderliğinde, yanılmıyorsam 23 tane ülke. Bunlar ya tamam o zaman diyorlar ki madem böyle bir örgüt kuramıyoruz, evet 23 ülkeymiş, Kanada, İngiltere gibi ülkeler Amerika ile birlikte ya kendi aramızda ticareti serbestleştirelim. Özellikle sanayi ürünleri ticaretin önündeki engelleri hemen kaldıralım. Böyle bir anlaşma imzalıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu anlaşmanın adı da meşhur GATT, Gümrük Tarifeleri ve Ticaret Genel Anlaşması. Özünde ne var? Ülkeler, bu başlangıçta 23 tane ülke birbirlerine karşı sanayi ürünleri ticaretin önündeki engelleri kaldırıyorlar. Hemen burada şu noktanın da altını çizelim. Artık bu İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünya ekonomisinde liderliğini kabul ettirmiş, diğer ülkelere kabul ettirmiş bir Amerika var. Sistemin merkezinde Amerika var. Tamam mı? Bu GATT Anlaşması 1948'de işte uygulanmaya başlıyor. 1995'e kadar dünya çok taraflı ticaret sisteminde çok önemli bir rol oynuyor. Dünya ticaretinin gelişmesinde katkı sağladığını düşünüyor kimi iktisatçılar. Kimi de bunun tam tersini düşünüyor, olumsuz etkisi olduğunu düşünüyor. Nasıl yapıyor bunu?
1948'den 1995'e kadar sürüyor. Yani GATT kurulduğunda dünya işte savaş sonrası yeniden yapılanılan dönemde Avrupa ayağa kaldırılmaya çalışılıyor. Bugünkü OECD'nin temeli atılıyor. NATO kurulacak. Tamam, o döneme denk geliyor. Marshall yardımları, Amerika'nın Marshall yardımlarının uygulandığı dönem. Nereye kadar gitmiş bu? 1995'e kadar. Tesadüf mü bu? Hayır. 95'te Doğu blokunun çöktüğü, Berlin Duvarı'nın yıkıldığı, tek kutuplu dünya düzenine geçildiği döneme denk geliyor. Ondan sonra da adı artık GATT'ın Dünya Ticaret Örgütü olacak. Bir örgüt haline dönüşecek. Arkadaşlar bu GATT bir anlaşma. Bir kurum değil. Dolayısıyla anlaşmaya taraf olursanız, ha, tamam ben de bu anlaşmada yazan ilkeleri kabul ediyorum derseniz, siz de dünya ticaretinin, ama hangi ticaretin? Sanayi ürünleri ticaretinin serbestleşmesi sürecinde yer alıyorsunuz. Amacı ticareti serbestleştirmek. Ve tabii ticareti temel kurallarını belirleyip ülkeler arasında anlaşmazlık çıkmasının önüne geçmek. Öngörülebilir bir ticaret sistemi kurmak. Kota gibi, ithalat kotası gibi dış ticareti kesin olarak sınırlandıran uygulamaların ortadan kaldırılmasını sağlamak ve mevcut durumda gümrük tarifelerini bir sabit seviyede tutup daha sonra yavaş yavaş aşağıya çekmeyi amaçlamak. Bu ilkeler üzerine kurulmuş gümrük tarifeleri ve ticaret anlaşması. Şimdi temel kuralları GATT'ın içeriğine baktığımızda bir ruhu var. Dünya ticaretine bakış açısı var. Belirli bir ilke koymuş. Bu ilkeler neler? Hala devam ediyor. Bakın Dünya Ticaret Örgütü haline dönüşmüş GATT. Bu anlaşma hala duruyor. Dünya Ticaret Örgütü bünyesinde her ülkenin kabul ettiği anlaşmalardan birisi hala. Temel anlaşma bu. Dolayısıyla aynı ilkelerin devam ettiğini söyleyebiliriz. Şimdi ne diyor GATT? Kural 1. Dış ticarette ayrımcılık yapamaz. Bu çok karşınıza çıkar. En çok kayrılan ülke kuralı, en ziyadeye mahzar ülke kuralı. Duymuşsunuzdur bunu daha önce. Ne demek bu? Şimdi kaç kişiyiz biz? Şu anda 15 kişiyiz. GATT'a imza atmış 15 tane ülke diye düşünün. Tamam mı? Ben mesela Erkin Bahar'a diyorum ki ya Erkin, bizim aramız iyi seninle. Gel ikimiz bazı ürünlerin ya da özellikle diyelim ki sadece sanayi ürünlerin ticaretinde mevcut gümrük tarifelerini birbirimize karşı iyice düşürelim. Sıfırlayalım hatta.
Tamam. Diyelim ki Erkin'de otomobil üretiliyor. Bende de işte makina, kazan, teçhizat gibi ürünler üretiliyor. Birbirimize karşı ben Erkin'in ürettiği otomobile sıfır gümrük uygulayacağım. O da benden aldığı ürünlere sıfır gümrük tarifesi uygulayacak. Ya da çok düşük. Ama aynı uygulamayı Mete Alperen'e yapmayacağım ya da Hilal Taş'a yapmayacağım. Tamam. GATT diyor ki hayır diyor, böyle yapamazsın. Eğer sen Erkin Bahar'a bir ayrıcalık tanıyorsan tüm GATT ülkelerine bunu tanıman lazım. Eğer otomobilde gümrük vergisini sıfırladıysan Mete Alperen de sana sıfır gümrükle gönderebilmeli. Ali Erdoğan da Hilal Taş'ta. Anladınız mı? Ayrım yapmayacaksınız. En çok kayrılan kim burada? GATT'a taraf olan ülkeler. Birine bir ayrıcalık yaptığınızda diğerleri de otomatik olarak bu ayrıcalıktan yararlanır. İlke bu. Şimdi burada biraz daha açayım bunu. Önemli bir konu bu. Sizin gördüğünüz uluslararası iktisatta, işte iktisada girişte hep anlatılan şey ne? Serbest ticaret iyidir. Herkesin yararınadır. Serbest ticaret olması lazım. Birinci en iyi bu. Piyasalara müdahale etmeyeceksin. Hiçbir şekilde, değil mi? Gümrük vergisi koymak piyasaya bir müdahaledir. Arz ve talep karşı karşıya gelecek. Bu hem iç piyasada hem dış piyasada fiyat oluşacak. Buraya müdahale etme. İdeal olan bu. Birinci en iyi bu. Dünya ticaretinin serbestleşmesi açısından ilke aynı. Keşke ticaretin önünde hiçbir engel olmasa. Herkes birbiriyle bu serbest ticaret ortamında ticaret yapabilse. Kaynaklar etkin bir şekilde kullanılsa. Bu mümkün mü? Hayır değil. O zaman bir grup ülkenin kendi arasında ticaretin önündeki engelleri azaltması da iyi bir şeydir. Buna da kabul. Yani herkes yapamıyor ama bir grup yaparsa ona da kabul. Tamam. Bu da ikinci en iyi. Second best diyoruz buna da. Birinci en iyiye ulaşamıyorsak hiç olmazsa bir grup bunu yapsın. İkinci en iyi de bu. Arkadaşlar bu da küreselleşme süreci içerisinde, hani dedik ya ilke olarak ticaretin serbestleşmesini öngörüyor. Bir grup ülkenin kendi aralarında ticareti serbestleşmesini de bölgeselleşme diyoruz. Giderek dünyada bu tip bölgesel ticaret avantajlarının yaratıldığı yapıların oluştuğunu görüyoruz. GATT buna izin veriyor.
Şimdi bu ne demek? En çok kayrılan ülke kuralından istisna. Anlatmış mıyım? Yok. Bu bir istisna. Diyor ki GATT, tamam diyor, birine bir ayrıcalık yaptığında otomatikman diğerleri de yararlanır. Ama diyor, eğer ülkeler kendi aralarında, bugün konuşacağız, bir bölgesel ticaret anlaşması yaparsa, bir gümrük birliği kurarsa, 15 kişiyiz biz ama sınır olarak da birbirimize yakın 4 ülke bir araya geldik. Biz kendi aramızdaki gümrük vergilerini sıfırladık. Diğerlerine karşı hala eski gümrük vergilerini uyguluyoruz. Yüksek oranları uyguluyoruz. Tamam mı? Buna izin veriyor GATT. Eğer bölgesel bir örgüt kurarsanız. Bu da en çok kayrılan ülke kuralından istisna anlamına geliyor. Bir muafiyet anlamına geliyor. Dış ticarette ayrımcılık yapamazsınız. İlke bu. Ama bunun bazı istisnaları var. Şimdi bu ilkeyi arkadaşlar biraz sonra konuşacağız. Hizmet ticaretini düzenleyen gümrük genel anlaşmaya GATS onun da adı, kısa adı GATS. Sonundaki S hizmet sektörünü, servis sektörünü ifade ediyor. Ve ticaretle bağlantılı fikri mülkiyet haklarını da kapsıyor. Orada da aynı uygulamalar yapılıyor. Yani hizmet ticaretinde de aynı mal ticaretinde olduğu gibi ayrımcılık yapamazsınız. İkinci önemli ilke ulusal muamele ilkesi. Bu ne demek? Diyor ki yurt içinde üretilen ve ithal edilen mallar arasında bir ayrım yapamazsınız. Bakın bunu anlamanız için şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki Türkiye'de de otomobil üretiliyor. İthal otomobiller de bizim piyasamıza giriyor. İkisine farklı muamele yapamazsınız. Nasıl bir farklı muamele öngörelim? Mesela motorlu taşıtlar vergisini yurt içinde üretilenlerden daha az, ithal edilenlerden daha fazla alabilirsiniz. Niye? İthal otomobil pahalı hale gelsin. Yerli otomobil alsın insanlar istiyorsunuz. Hayır, GATT kurallarına göre bunu yapamazsınız. Motorlu taşıtlar vergisi alıyorsanız ikisine de aynı muameleyi yapacaksınız. Tamam. Hani diyebilirsiniz ki ama vergi alınıyor ithal otomobilden. Bak, gümrük vergisi değil, yurt içindeki düzenlemeyi kastediyorum. Anladınız mı? Yani şeyde bir farklılık var mı motorlu taşıtlar vergisinde? Hayır. Onu neye göre belirliyoruz? Aracın model yılı yanılmıyorsam ve motor hacmine göre. İthal, yerli fark etmiyor. Aynı vergiyi uygulamak durumundasınız. Tamam mı?
Şimdi aklıma geldi, kredi uygulaması da buna benzer bir uygulama yaratır. Galiba bizde oldu o, yurt içinde üretilen otomobillere daha düşük faizli kredi imkanı tanındı. Bu aslında GATT kurallarına aykırı bir uygulama. Diğer firmalar şikayet etseydi emin olun kazanırlardı. Ama tabii muameleyi yaptığımız firmalar işte Honda oldu, Renault oldu, değil mi? Bunlar hiçbiri ulusal markalar olmadığı için böyle bir anlaşmazlık çıkmadı. Evet. Temel ilke dış ticaretin serbestleştirilmesi. Bunu da arkadaşlar çok taraflı ticaret müzakereleri, ticaret turları, round diyoruz. Bu müzakereler yoluyla GATT sağlamış. 8 tane temel round var. Bunların her birinde ülkeler hadi bakalım biraz daha ticareti serbestleştiriyoruz, biraz daha gümrükleri indiriyoruz deyip bu aşamaya gelinmiş. Şimdi tarife ve kotanın dışında daha önce konuştuğumuz ticareti kısıtlama yönelik diğer uygulamalar var. Bunlar da giderek dünyada yaygınlaşıyor. Dumping ve sübvansiyon. Bunu fark ediyorlar. Özellikle 80'li yıllarda Japonya'nın büyük atak yaptığı dönemlerden sonra. Diyorlar ki ha, tamam o zaman bu dumping ve sübvansiyona yönelik de bazı kurallar koyalım. Dumping yasaklanmış. Kamu yardımları, teşvikler, kamunun yaptığı teşvikler, bunlar da sübvansiyon olarak tanımlanmış ve rekabeti bozduğu için geçtiğimiz hafta konuşmuştuk. Bunlar yasaklanmış. Bunların uygulanması durumunda da ithalatçı ülkenin karşı önlemler alma hakkı tanımlanmış. GATT, gümrük vergilerini, gümrük tarifelerinin indirilerek dünya ticaretinin serbestleşmesine yardımcı olmuştur. Ticaret turlarında bunun üzerine müzakereler yapılmıştır. En azından mevcut durumdaki gümrük tarifelerinin üzerine çıkmasını engellemiştir ülkelerin. Bir kısmı da yavaş yavaş gümrük tarifelerini düşürmüştür. Daha önce konuşmuştuk. GATT diyor ki eğer ekonomini koruman, yurt içi sanayi koruman gerekiyorsa bunun için sadece gümrük tarifesini kullan, diğer önlemlere başvurma, yani ithal kotasına başvurma. Bunu yasaklıyor GATT. Çünkü tarife diyor daha saydam. Yani en azından malın girişini kesin olarak sınırlandırıyor. Gümrük tarifesi ödendikten sonra ülkeye girişi mümkün olabiliyor.
Temel ilkeleri bunlar arkadaşlar. Şimdi bu anlaşmanın, GATT'ın bu ticaret müzakerelerinde Uruguay turu esnasında 1994'te Marrakeş'te GATT'a taraf olan ülkeler diyorlar ki artık biz bunu bir örgüte çevirelim, bir kurumsal yapı olsun ve 1 Ocak 1995 tarihi itibariyle GATT'ın Dünya Ticaret Örgütü'ne dönüştüğünü görüyoruz. Yani o Bretton Woods'ta tasarlanan üçüncü kurumsal yapının ancak 95'te kurulabildiğini görüyoruz. Ne farklılık var Dünya Ticaret Örgütü ile GATT arasında? Biri anlaşma, ona taraf oluyorsunuz. Biri bir örgüt, ona üye oluyorsunuz. Yani birinde bir kurumsal yapı var. GATT'ın da gerçi hani bir binası vardı, bir sekreteryası vardı falan ama Dünya Ticaret Örgütü ülkelerin, ulus devletlerin üye olduğu bir örgüt. GATT'ın daha çok sanayi ürünleri ticaretini, çünkü gelişmiş, sanayileşmiş ülkelerin kendi aralarında yaptığı bir anlaşma, bunların ihraç ettiği ürünlerin karşılaşacağı engelleri kaldırdığını görüyoruz. Ama Dünya Ticaret Örgütü kapsamı biraz daha genişletmiş, hizmetler ticareti de işin içine girmiş. Çünkü giderek büyüyen bir piyasa bu.
Başka ses ne oldu böyle?
Bu piyasadaki serbestliği öngören bir antlaşma. Ayrıca fikri mülkiyet hakları konuşacağız.
Evet.
TRIPS anlaşması
Sohbet var mı? Yok.
Dünya Ticaret Örgütü'nün faaliyet alanları içerisine girmiş. Ticaret, dünya ticareti geliştikçe,
Evet. Otorandan ses geldi. Ses gayet iyi. Görüntü ancak
kim konuşuyor? Mikrofonunuzu kapatın lütfen. Dünya ticaret hacmi geliştikçe ticari anlaşmazlıklar da artıyor. Dünya Ticaret Örgütü'nde bu anlaşmazlıkların çözümü için bir mekanizma kuruluyor. Daha hızlı çalışan, bu anlaşmazlıkları çözen bir mekanizma kuruluyor. Temel farklılıkları bunlar. Bugünkü Dünya Ticaret Örgütü'ne baktığımızda en üst düzeyde bu örgütün yönetiminde WTO'nun bir genel sekreteri var. Ama o en üst düzey yönetici değil. Üye ülkelerin temsil edildiği bakan düzeyinde, ticaretle ilgili bakan düzeyinde temsil edildiği Bakanlar Konferansı. Bakanlar gidemiyorsa burada Dünya Ticaret Örgütü bünyesinde görevlendirilen büyükelçiler, daimi temsilciler toplantılara katılıyor. Genel Konsey toplantısı adı veriliyor bu. Büyükelçiler düzeyinde toplanıyorsa. Bu Genel Konsey'in Üç farklı görevi var ya da üç farklı formasyonda faaliyet gösteriyor arkadaşlar. Mal ticaretiyle ilgili toplanabiliyor. Ticaretin önündeki engellerin kaldırıldığı mekanizma burası. Hizmet ticaretiyle ilgili toplanabiliyor. Hizmetler Konseyi diyoruz ona. Ya da ticaretle ilgili Fikri Mülkiyet Hakları Konseyi olarak toplanabiliyor. Genel Konsey hem anlaşmazlıkları çözen bir mekanizma hem de ülkelerin ticaret politikalarının izlendiği bir mekanizma. Anlaşmazlıklar burada çözülüyor. Hakem tayin ediliyor. Hakemler anlaşmazlıkların çözümünde arabulucu olarak görev alıyor. Tamam mı? Ülkeler de bu hakemlerin verdiği kararları kabul etmek durumunda. Dünya Ticaret Örgütü'nün kararları oy birliğiyle alınıyor. Bu da ilginç. Herkesin de evet diyeceği kararları almak oldukça zor. Bu niteliğiyle de farklı bir uluslararası örgüt diyebiliriz. Şimdi Dünya Ticaret Örgütü'nün bünyesinde hizmet ticareti anlaşması da var arkadaşlar. Çünkü hizmetler ticareti giderek gelişiyor. Taşımacılık, değil mi? Turizm dünyada hızla gelişiyor. Bunun önündeki engelleri de kaldırmak için ülkeler bazı taahhütlerde bulunuyorlar. GATS prensip olarak iki sektör dışında her yerde bütün hizmet sektöründe uygulanıyor. Ne onlar? Ülkelerin mesela sosyal güvenlik sistemleri bunu kapsam dışında bırakmış. Eğitim, sağlık. İkincisi de hava trafiği ile ilgili düzenlemeler. Burada bazı özel durumlar var. Bunlar da serbestleşmeyi bir kenara bırakıyor ülkeler. Güvenlik nedeniyle tabii. Onun dışında işte taşımacılık, müteahhitlik hizmetleri, değil mi? Bankacılık, finans gibi temel sektörlerde, hizmet sektörlerinde her ülke ticaretin serbestleşmesi için adımlar atıyor. Şimdi diğer taraftan dünya ticareti gelişiyor ama bir tarafta Ar-Ge yapan, buluş yapan, yeni ürünler üreten ülkeler, ülkelerin firmaları, çok uluslu firmalar. Diğer tarafta da bunları kopyalayan, korsan olarak satan böyle bir mücadele var, değil mi? Bu korsan ürün üretiminde Çin, Türkiye gibi ülkeler ön planda. Bunun da düzenlenmesi gerekiyor. Kapitalist sistem içerisinde tehdit oluşturan bu yapıyı hemen Dünya Ticaret Örgütü bünyesine sokuyor ve bir anlaşma imzalanıyor. Sınai mülkiyet haklarını, fikri mülkiyet haklarını düzenleyen bu anlaşma da tüm Dünya Ticaret Örgütü ülkeleri tarafından kabul ediliyor.
Tamam. Yani Dünya Ticaret Örgütü'nün içerisinde GATT hala duruyor. Onun koyduğu kurallar var. GATT'ın yanında hizmet ticaretini düzenleyen GATS var. Bir de bu fikri mülkiyet hakları TRIPS anlaşması varlığını koruyor. Şimdi ülkeler üye olduğu zaman bunların ve Dünya Ticaret Örgütü'nün anlaşmazlıkları çözüm mekanizmasını otomatikman kabul ediyor. Buralara bir şerh koyma imkanı yok. Ama onun dışında örneğin kamu alımlarına yönelik çoklu ticaret anlaşmaları var. Sivil uçak ticareti anlaşması, uluslararası sığır eti anlaşması gibi anlaşmalar var. Bunlar opsiyonel, bunlara katılmayabilirsiniz. Ama diğerlerine katılmak durumundasınız. WTO üyesi her ülke hizmet ticaretinde atacağı adımları, yapacağı serbestleştirme faaliyetlerini, taahhütlerini Dünya Ticaret Örgütü'ne ve diğer ülkelere otomatikman bildirmiş olur. Tamam. Dünya Ticaret Örgütü ile ilgili özetle verebileceğim bilgiler bunlar. Şimdi süremiz doluyor. 13.30.